Bu çok önemli. Fark esasında insanoğlunu insan eden şey. İnsanın aklını da akıl eden şey. Akıl farkı fark ettiği zaman akıl olur. İnsan farkı fark ettiği zaman insan olur. Hayvanla insanı ayıran budur. Hayvanlar farkı fark etmezler. Mesela bir fare kapanına peynir koyarsınız siz. Siz peynirin peynir olduğunu farenin bilmediğini mi zannediyorsunuz? Bilmese gelir mi? Peyniri tanımak değildir. Peynirin peynir olduğunu bilmek fare ile insanı ayıran şey değildir. Asıl fark nereden? İnsan o peynir orada ne geziyor diye sorar, fare bu soruyu sormaz. İşte buna fark diyoruz.
Evet.
Bu farkı fark ettiği için insan kapana kısılmaz veya kısılmamalı. Fare ile farkı bu. Yoksa kokusundan o da fark eder. Onun için insanı esasında iradeyi irade eden de bu. Nedir iradenin görevi? Seçmek. Seçmek. Tercih. İrademiz tercihimizi getiriyor. Tercihimiz de insanlığımızı getiriyor, kulluğumuzu getiriyor. Bakınız, ubudiyet tamamıyla tercihtir desem ne buyurursunuz?
Eyvallah derim. Budur.
Ubudiyet tamamıyla tercihtir azizim. Anlatabiliyor muyum?
Tabi kaderiniz iradenizdir ifadesi de bunu karşılıyor zaten.
Eyvallah. Kaderiniz iradenizdir. Ubudiyet tercihtir. Zaten farkında mısınız? Hemen ayetin arkasından ne geliyor? Tevhid geliyor.
Evet.
Tevhid geliyor ve kıyaslıyor. Yani sizin taptıklarınız diyor, Allah'la insan arasına aracı konulan her tür nesne, kişi, canlı, cansız, sanem, vesen neyse her tür aracı için diyor ki onlar hiçbir şey yaratamazlar. Bilakis kendileri yaratılmışlardır. Öyle demiyor mu?
Tabi hatta yaratılmaya da devam ediyorlar yani.
Arkadan gel. Devam ediyorlar. Yani evet.
Onların tanrıları bundan sonra da olacak yani.
Bu çok ilginç aslında.
Evet.
Önle arkanın bağlantısını gösteriyor. Yani neden fark etmiyorsunuz diyor. Alemlerin Rabbi olan Allah ile sahte tanrılar arasındaki farkı nasıl fark etmiyorsun? Dolayısıyla burada Furkan esasında Kur'an'ın kendisiyle inşa olmuş akla kazandırdığı, olan akla kazandırdığı o farkındalık bilinci. Farkındalık bilinci esasında takvanın bir tarifidir.
Evet.
Takvanın bir tanımı da farkındalık bilincidir.
Müttaki kimdir? Farkındalık bilincine sahip olandır. Farkında değilse o müttaki değildir. Farkı fark etmiyorsa o müttaki değildir. Dolayısıyla Kur'an muhatabında bir farkındalık bilinci uyandırır. Zaten baştan sona Kur'an bu bilinci uyandırmak için vardır. Seç der. Seç. Buna temyiz diyoruz. Temyiz dediğimiz şeyle Furkan dediği Kur'an'ın hemen hemen anlamdaştır. Eş anlamlıdır. Anlatabiliyor muyum? Temyiz ne demek? Temyiz seçip ayırma yeteneği, yetisi. Seçip ayırma. Mümeyyiz akıl diyoruz biz buna. Mümeyyiz. İnsan ne zaman mükellef oluyor?
Mümeyyiz olduğu zaman.
Akil dediğimiz sıfat aslında mümeyyiz olmaktır. Akil baliğ diyoruz değil mi? Aslında mümeyyiz. Dolayısıyla mümeyyiz olduğu zaman mükellef oluyor. Mükellef olmak ne demek? Allah'ın emir ve nehilerine, yani ilahi hitaba muhatap olmak demek.
Sorumluluğun başlaması demek.
Eyvallah. Sorumluluğun başlaması. Yani Rabbimiz onu artık muhatap alıyor. Onu artık karşısına alıyor ve sen benim muhatabımsın diyor. Artık yaptıklarından mesulsün diyor. Sorumlusun, hesap vereceksin diyor. Ne zaman? Mümeyyiz olduğumuzda. Yani seçip ayırdığımızda. Dolayısıyla ama seçip ayırma bir noktada duran bir şey değil ki. Yani ben seçip ayırdım. Neyi seçip ayırdım? Nereye kadar? Cahilin seçip ayırması var, alimin seçip ayırması var, abidin seçip ayırması var, arifin seçip ayırması var, mukinin seçip ayırması var, efendim müttakinin seçip ayırması var, mütkinin seçip ayırması var, itkan sahibinin, görüyorsunuz. Seçip ayırmalar bir yerde kalmıyor. Hatta bir yerde seçip ayırabilme vasfına sahip olan bir başka noktaya getiriyorsun. Aa, bir de bakıyorsun halt ehli. Furkan ehli değil.
Evet, karıştırıyor ortalığı.
Halt etmiş. Evet. Yani bir alt kademede Furkan ehli iken bir üst kademede halt ehli oluyor. Karıştırıyor. Kendi de karıştırıyor, başkasına da karıştırıyor, akılda karıştırıyor, duyguda karıştırıyor, düşüncede karıştırıyor, eylemde haydi haydiye karıştırıyor.
Onun için Furkan vasfının bir sonu yok. Zaten bu vezinden, fu'lan vezninden gelmesinin sebebi de sıfatı müşebbe olarak yani son noktası yok.
Sıfatı müşebbehe olarak.
İşba noktası yok bunun. Nedir? Esasında oldu, bitti, tamam dediğin yerde başlamıştır. Orada bir başka Furkan başlamıştır. Onun için yani Kur'an'ın muhatabını Furkan sahibi etmesi de elinden tutup aklının, akleden kalbinin, duygu ve düşünce dünyasının elinden tutup bir farkındalık bilinci yolculuğuna çıkarmasıdır.
Evet.